Feel the shadows hanging over, but wait, nothing closer to come away. And I can feel my heart skip every time that I slip. I wanna run away.
Merhaba arkadaşlar, ben Sabırsız. Ee, bugün sizlerle videosuna çıktım. Minecraft evinin videosunu izleyeceğim. Ee, gördüğünüz gibi bir yıl geçmiş. Ama ben daha yeni görüyorum. Ee, arkadaşım söyledi bana. Daha dün söyledi, bugün videosunu çektim. Ee, şimdi biraz maçı izleyelim. Şurada. Online kafa topunda indirme linkini aşağıda bulabilirsiniz.
Grafikte de altmış bir yazıyor gençler. Belki Trabzon'un bir
Burada doğru söylüyor.
şu anda oyunu. Hayır ya. Abi nasıl
Tabi biraz pro olduğum için yeniyorum.
ee, ama karakteri de güzel yapmış açıkçası. Böyle e, Harry Potter şapkası gibi
Biraz övüyor. Biraz dövüyor.
bir profesör vardı ya, onun şey gibi olmuş. Maçı kaybettik. Acı biber yemek istemiyorum.
Şuralarda
Acı biberi sana yedirtmek istiyorum dostum. Şöyle.
fake atmıştı ona.
Hayır. Hadi. Hadi.
Burada.
Adam beni yanına çekti.
Şöyle.
Bundan sonra maçta hemen bir karakterimizi yapacağım arkadaşlar. Sizler de e, bırak sen düştün. Berabere biterse
Dalga geçiyor benimle şu an burada. Ama sonra gol yiyor.
adam beni yanına çekti. Yani ben kalede tutunca onu uyarı veriyorum.
Ee, böyle arkadaşlar.
Kalede durmayın diye.
Ee, bu, bugünlük bu kadar. Minecraft evine çıkmışım. Ben de yeni öğrendim. Bilmiyordum gerçekten. Ee, arkadaşım söyledi bugün bana.
Şöyle. Hayır.
Ee, artık geçti.
Hadi.
O zaman öğrenseydim bir havam olurdu ama şimdi geçmiş bir video.
Gençler e, ben normal ben oyunda geçtiğim
Ee, beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Yakında görüşürüz. Bay bay.